Aa, günaydın, günaydın. Aa, uyan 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 uyanmalısın bak ben uyandım Efekan uyan.
Ya of Edasu, beni bir kere daha rahatsız etme demedim mi ya? Of ya, uyuyacaktım ne güzel. Rüyamda Sünger Bob görüyordum. En sevdiğim karakter. Bak tişörtümde bile var.
<laughs> Evet, tişörtünde ben görüyorum ama bugün okul günü, unuttun mu, okul açıldı.
Doğru, bugün okul günü. Okula gitmemiz lazım ve okulda bugün ne dersi görecektik?
Bugün okul dersinde ya bilmiyorum ki bilmiyorum. Baldi acaba bugün ne yaptıracak bize, çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım ya. Baldi öğretmen inşallah bize çok güzel dersler gösterir. Ben artık okul için çok heyecanlıyım. Sonunda altı yaşıma geldim. Düşünebiliyor musun? altı.
Ben de altıyım, ben de altıyım. Çok büyüdük artık ya. Acaba ne öğreneceğiz bugün ya? Ben matematik öğrenmek istemiyorum ama artık çok sıkıcı bence.
Ya ben de ya. Matematik dersi görürsek ben hemen okuldan kaçarım yani Eda Su. Sen de kaçar mısın?
Allah kaçabilirim emin değilim de şu elimizi bir yüzümüzü yıkasaydık biz hemen sohbet aldık.
Tamam tamam, elimizi yüzümüzü yıkayalım şuradan hemen. Guluk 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 guluk.
<laughs>
Ah, tamamdır. İşte bu kadar. Hadi bakalım.
Ah, süperiz.
Süperiz süperiz. Şimdi sırada okulun yolunu tutmak kaldı Eda Su. Hadi gel. Sen biliyor musun yolu?
Biliyorum tabii ki ya. Gidiyoruz ya sürekli okula.
Hayır, sen bilmiyorsun. Sen ilk defa okula başladığın için ben senin abin olarak seni götüreyim okula, tamam mı? Hangi çantayı istersin?
Evet yani senin saçın rengi bak bu da kırmızı benim saçımın rengi.
Aa evet. Kendi saçımızın rengi olan çantalar alalım. Şöyle kendi çantamı da alayım. Tamamdır.
Evet.
Bende bir tane de böyle defter var bak. Okula gitmeden önce BİM'den aldım bu defteri.
Ya çok güzel bir deftermiş ya. Ben almadım daha. Hoca isterse alacağım ama yüz yirmi yaprak kareli ister belki.
He, demek sen almadın. O zaman dur, ben şimdi hocanın dün verdiği ödevleri bir yapayım da sen sen yapma. Tamam. Heh, yaptım ödevimi.
Ya salak okul ya ya tamam hadi yap öyle olsun, ben eksi alırım tamam mı? Alayım hadi.
Hadi a- eksi alacaksın zaten. Başka ne alacaksın? Eda Su. Gel.
Öyle deme, üzülüyorum üzülüyorum.
İşte okul orada. Olamaz, okul okul ne garip duruyor buradan.
Hı.
Kapısı açık. İçeride ayı mı var lan? Ne var orada?
Aa evet ayı var, ne alaka, bak yanında da bir an çocuk var, anlamadım.
Yanın ya yanındaki çocuk kimmiş ya? Ben var ya, ben okula böyle benden habersiz yeni çocuk falan gelemez.
<laughs>
Bak döverim ben seni çocuk. Baksana şunun tipine.
Ya çok zorba durmuyor mu dışarıdan?
Evet, çok zorba duruyor. Ben var ya bunu iki tokatla şamar oğlanına çeviririm valla. Bunu döverim, zorbalarım okulda.
<laughs>
Edasu.
Ha, evet arkana baksana, şu senin hoşlandığın çocuk değil mi, kız değil mi?
Hayır, o benim hoşlandığım kız. Niye? Sessiz konuş, sessiz konuş. O Zeynep benim hoşlandığım kız.
Tam sessiz konuşuyorum.
Ee, Zeynep, na- nasılsın bugün, ne yapıyorsun? Ee, sana bugün aşçılık dersi için pasta getirdim, al bakalım.
<laughs>
Baksana.
Konuşacak mı Zeynep, konuşmuyor mu?
Ya Zeynep, ben senin için her şeyi yaparım. Bak ben seni hep doğduğumdan beri seviyorum. Yani altı yıldır. Lütfen benimle evlen Zeynep Gül'den.
<laughs> Aa, dur konuşacak herhalde. Ya Efekan ben seni istemiyorum, git buradan.
<laughs> Saçım sarı diye istemiyor kesin. <laughs> Saçlarımı yolacağım.
Şey, ağlama ağlama kardeş, sakin ol, sakin ol, hayır.
Yol, yolacağım ben kendi saçlarımı. Ayı Bey, beni yiyin lütfen. Ben artık bu dünyaya fazlalığım ve kafamı ısırabilirsin.
Ben bu ayıdan korkuyorum, olamaz.
Kafamı ısırsın bu ayı benim. Başka bir şey istemem. Aa!
Hadi içeri gir ayı, hadi hadi. <laughs> Tavuk da var.
Bu ne lan böyle? Tavuk yumurtlamış, taze taze yumurtası var bak bende.
Dur.
Hop, al bakayım.
Yere atsana onu.
Hayır hayır.
Bu
Mahvettin güzelim yumurtayı, niye fırlattın?
ya üstüm başım yumurta oldu ya. Neyse bir şey olmaz. Hadi bak derse geç kalacağız.
Of, seni senin yüzünden Zeynep'e başka bir pasta daha yapamayacağım.
Olamaz.
Yumurtayla yapacaktım o pastayı.
Ya Zeynep'e biz belki hamburger falan götürürüz. Üzülme.
Of ya, tamam tamam, hadi geç kendi sırana, ben de kendi sırama geçiyorum. Hadi bakalım şöyle oturalım.
Aa, olamaz. Bu Efekan sırana bak.
Ya hayır ya hayır, gene kim yaptı bunu? Kesin o Amerikalı çocuk yaptı benim sırama bunu. Şuna bakın, üf leş gibi kokuyor.
Ya, ya evet of bunu götür bir
Senin, seninle benim arama koydum. Baksana, bunu artık atamayız. Gözleri falan çıkmış. Bu artık bizim çocuğumuz gibi bir şey yani. Görüyor musun?
Ya çok korkunç ama ya. Ama ya neyse, derse odaklanmamız lazım ya.
De
Bunun yüzünden odaklanamayacağım.
evet, derse odaklanalım. Ders aşçılık. Olamaz. Hocam hocam aşçılık öğretin bana da lütfen. Ben Zeynep'i etkilemem lazım. Dünyadaki en iyi kız çünkü full paket.
Evet evet. Bak bu lan bu Noel Baba ne yapıyor? O çoktan aşçılık dersini geçmiş herhalde, şuna bak.
Noel Baba, senin burun deliklerine kurban, ne yaptın bakayım? Aa, bana hediye mi ediyorsun onu? Tamam bak, senle şöyle not defteri karşılığında bunu takas edelim, tamam mı? Sen not defterini al, ben de bunu alayım. Bununla Zeynep'i tavlayabilir miyim sence ya?
Vallahi olabilir ama bence aşağı kata inersek, mutfağa inersek daha güzel yemekler yapabiliriz.
Öyle mi diyorsun? O zaman o zaman çantaları al, hadi gidiyoruz.
Evet öyle diyorum. Sen ne dersin?
Hadi hadi çabuk çabuk.
İyi, dur, dur, dur geliyorum hemen geliyorum.
Hadi aşçılık dersine geç kalmamamız lazım.
Heh.
Bak Baldi bile söylüyor aşçılık dersindeyiz diye.
Bence bak şef olabiliriz. Dünyaca ünlü şef olup sen Zeynep'i etkileyebilirsin. Ne dersin?
O zaman bana bakar ve benimle evlenir mi sence?
Bence olabilir. Gel çantaları şuraya park edelim.
<laughs> Çantayı fark et. <laughs> Çantayı fark ettim. Aha yumurta. Hayır onu fırlatma.
<laughs>
<laughs> Bak tavuk bana kızdı senin yüzünden. Aha bir tane daha yumurta.
Bak şurada da var.
Burada da bir tane var. Oo her yer yumurta kaynıyor. Ben bununla on tane pasta yaparım Zeynep'e. Düğün pastamızı bile yaparım şimdiden.
Evet evet bak. <laughs> Bak burada patates ve havuç da var. Belki ona güzel şeyler yapabilirsin. Bak börek bile yapabilirsin. Patatesli börek.
Patatesli börek, ekmeğimiz de var, balımız da var. Oo vallahi mis gibi mis mis. Şöyle kantincinin arkasından dolan da görmesin.
Ballı kaymakla ekmek.
Evet, ballı kekim benim. Zeynep'in ballı kekim.
<laughs>
Burada da balık var.
Aa evet bak dolabın içinde de bir sürü balık varmış.
Oo, hangi yemeği yapsak ya? Hangisini yapsak hiç bilemedim ben şu anda.
Bak bence bak patatesli, havuçlu balık yapalım. Fırında balık yapalım. Ne dersin?
Patatesli havuçlu balık olmaz. Soğanlı olur balık. Soğan da Zeynep'in ağzını kokutur. Öpüşemeyiz sonra.
Iıı, çok kötüsün.
E, aa, vurma ya, ben ben senden daha iyi aşçıyım bir kere.
O zaman tavuk tavuk mu yapsak?
Tamam mı?
Ya sus bak, bana annem çok güzel şeyler öğretti. Ben seni yenerim.
Yo, ben seni yenerim. Ben de inşaatta tek başıma çalışa çalışa ustalara sürekli yemek yaparak e, çok güzel yemek yetenekleri kazandım yani. Senden daha iyiyim ben.
O- Onları onları yoksa sarı kula mı aldın?
Evet, kafamdaki renkten kola getir dediler. Ondan sonra ben de getirdim.
Tavuklar nereye gitti? Allah.
Olamaz başka ta- o, ya ben bu civcikleri kesmek istemiyorum ama et için ya.
Ya ben gayet de keserim. İzle bak şimdi.
Hayır, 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 güzel tavuk, güzel tavuk vurma.
<laughs>
Aa! Bu ne lan böyle?
Ay, cesedi çıktı.
Cesedi çıktı tavuğun. <laughs> Olamaz.
<laughs>
Bu burada dursun artık. Diğer tavuklar bunu görüp şey yapar yani, böyle feyiz alır bundan. Aşağı kata hiç inmedim.
Evet.
Baksana tav- yumurtadan yol yapmış tavuklar bizim için.
Aa, oha. İnelim mi aşağı kata?
Hadi inelim. Baksana burada bir sürü tavuk var. Takılıyorlar burada. Takılma çatıyorlar. Ne yapıyorsunuz la tavuklar?
İnanmıyorum. Allah.
Aa!
Aa,
O ne lan öyle devasa tavuk var.
O da ne? Tavukların annesi mi yoksa bu?
Olamaz. Kenardaki tavuğu hapsetmiş, görüyor musun?
Görüyorum görüyorum, Allah'ım çok korkunç. Bunu bizim hemen öldürmemiz lazım. Hemen bize silah lazım.
Hemen bize silah lazım. Sen büyü yap buna, büyü. Büyün yok mu senin?
Dur bekle bekle bekle. Gel silah alalım hemen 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 gel.
Hemen girelim. Zeynep'e saldırabilir yani, o yüzden yani sadece.
Aa, ayı hala burada duruyor manyak. Aa, şu sandıkta çok güçlü silahlar var, şuna bak.
Ahan da ahan da tamamdır. Hadi bakalım gel gidiyoruz. Zeynep beni, beni takip et Edasu.
Hadi gidelim hemen hemen gidelim.
Ben önden gideceğim, sen arkadan kız gibi takıl, tamam mı? Allahu Ekber.
<laughs> Tamam öyle olsun.
Allah'ın Allah'ın pislik tavuk.
Allah.
O devasa tavuk.
La.
Aa!
Ele. <laughs> Özür dilerim.
Aa!
Gelemem.
Geldim, bir daha onu kullanma bak, bana da elektrik çarpıyor.
Tamam tamam özür dilerim. Tarıyoruz onu, tarıyoruz.
Ah, tamamdır.
Wow, öldürdük.
Ama bir şey çıkmadı ya. Neyse tavukçukları kurtardık, küçük tavukları. O yeter bize.
<laughs> Evet evet.
O zaman arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.
Bye bye.